Evet sevgili izleyicilerimiz, Doğan'ın oğluyla program yine devam ediyor. Yine bugün kendi Akbucak'taki, yani Yozgat'ın Sarıkaya ilçesindeki köylerimizden Akbucak Köyü, kendi köyümüz. Rahmetli Şemsettin Karaca ve Menşure Karaca, babaannem ve anneannem. Onların evlerindeyiz. Yani çocukluğumuzun, gençliğimizin daha doğrusu geçtiği yerdeyiz. Birçok Karaca ve Doğan ailesinin eminim anıları tazelenir burada. Evi hemen dıştan çekiyorum. Burada biz de çocukluğumuzu geçirdik. Güzel anılar paylaştık. Çocukluğumuzun geçtiği, güzel zevk aldığımız dedemin evi. Şurası samanlık, öbür taraflar ahırdı bir aralar. Biraz daha yine iyi kötü dizayn yapıldı. Arka taraf bahçemiz. Yine bu tarafta tarla, boş tarla. Meşhur dut ağacımız. Gölgesinde serinlediğimiz, üstüne çıkıp oyunlar oynadığımız dut ağacımız. Evet, ata topraklarındayız. Bu haftaki programım çocukluğumuzun hayallerini kurduğu, eğlencenin dorukta olduğu, mutlu mesut olduğumuz yerler. Yozgat'ın Sarıkaya ilçesinin köylerinden Akbucak köyümüz, kendi köyümüz, ata topraklarımız. Sizlerle paylaşmak istedim. Buralar tabii bir ara evler mevler vardı. Buralarda tabii birkaç tane yine hep nesil tükenmeye başladı. Camimiz, rahmetli Salifa'nın evi, Salif Emmi'nin, Allah rahmet eylesin. İsmail Emmi'nin evi. Yani birçok anıların canlandığı güzel yerler. Bu hafta da böyle olsun istedim. Köyümüzü tanıtalım dedim. Annemin köyünü, babamın köyünü, dedelerimizin, atalarımızın topraklarını sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Köyün her türlü anıları canlanıyor. Değişmeyen güzel anılar tazeleniyor. Yine çeşmemiz.
Yine camimizin, köyün yolu. Akşamları pınardan su doldurduğumuz, soğuk su doldurduğumuz yerde, hani oyunlar oynadığımız, suyun başında oyunlar oynadığımız yerde şimdi bizim çocuklarımız Doğan'ın oğlunun oğlu Eren Arda Karaca ve Doğan'ın oğlunun kızı Ceren Azra Karaca şimdi köyümüzün pınarında, haftında oyunlar oynuyorlar. Biz de çok oynardık. Bu ağaç çok eski bir ağaç. Şimdi kesilmiş. Bunun başında çok oyunlar oynadık. Burada ev vardı yukarıda. Bu da yıkılmış. Bu tarafımız yine yukarı taraf ahırdı. Rahmetli Hacı babamla dedem burayı camiye verdi ve camiye inşa edildi. Toprakları, arazileri. Allah razı olsun. Hepsine rahmet okuyoruz. Aha, şu da rahmetli Salifa'nın babaannemin evi. Ona da rahmetle şey yapıyoruz. Yani köyün anılarını canlandırdık. Hiç değişmeyen Ayşe karı, Ayşe teyzem de burada. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Anılarınız tazelenir. Hoşça kalın, esen kalın. Doğan'ın oğluyla tanıtımlarımız devam edecek.